Bu videoda başında vahşeti göreceğinizi düşünüyorsanız o zaman videonun sonunu bekleyin. Normalde direkt saldırır saldırmaz parçalaması gereken ceylan yavrusunu bu kaplan ister annelik içgüdüsü deyin, isterseniz de merhamet deyin. Ama parçalamıyor, yaşamasına izin veriyor. Tokken saldıran tek bir canlı vardır, o da insanoğludur. Onun da sebebi içinde yıkamadığı bir nefsi, iki kibridir. İnsanoğlu nefis ve kibrinden dolayı tüm canlara zulmeder. Bazıları onu doğuran anneyi huzur evlerine terk eder. Bazıları doğurduğu çocuğu çöp kenarlarına terk eder. Ama hayvanlarda öyle değildir. Sevgi de, merhamet de o canlarda mevcuttur.